Selam arkadaşlar, ben Murat YvonneStrahovski. Bugün sizlerle bin X Orc Watcher keseceğiz arkadaşlar. Bakalım ne atacak, ne kadar yorulacağız, neler olacak. Zaten Marodon serimizin hemen hemen e, şeyini sonuna gelmeye doğru ilerliyoruz. Çünkü Orc Watcher'dan sonra zombilere falan çıkarız. Zombi olur, Keylan olur. Ee, daha Shadow Şeker keseceğim. Daha, daha varmış ya. Açıkçası daha varmış, tamam. Hemen açıvimi göstereyim arkadaşlar sizlere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç bin altı yüz yirmi beş. Bunu düz üç yüz, üç bin altı yüz desek dört bin altı yüz olsun. Ya da dört bin altı yüz yirmi beş olsun, fark etmez. dört bin altı yüz yirmi beş ya da tam dört bin yedi yüze de belki tamamlayabilirim. Ee, çok yorulacağım biliyorum. Şu pottan atıyor. Buranın güzel yanı, burada mana harcamıyoruz arkadaşlar. Çok fazla mana harcamayacağız burada. O yüzden çimden başlayalım. Bu arada levelimiz kırk iki. Bir destan birdeyim. Güzel bir klana girdim. Klan başkanına buradan teşekkür ediyorum. Şu arkadaş. Gerçekten P M attım, kırmadı. Aldı beni klana, sağ olsun. Başladık arkadaşlar. Aslında ok alsam mı? Gerek yok. Burada özellikle şu çıkan pottan kasacağız zaten. Hadi bakalım. Şöyle seri bir şekilde başladık. Diğer arkadaş slotu bitirdi herhalde. Şu an o yüzden yavaş yavaş çıkıyor. Normal ezik oka bile tek atıyorum neredeyse. Karakterimiz çok tatlı olmadı mı arkadaşlar? Bir yorum, bir like'ınızı alırım. Şu tatlılığa baksana. Full plate'ler, pelerinler falan. Bu arada kırk beş olunca e, Andream videoları çekmek istiyorum. Bilginiz olsun. Andream'da bakalım buz kasabileceğiz mi kırk beş level olup. Genellikle base keseceğiz herhalde. Köpek keseceğiz orada. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar e, kutu toplamayı soran arkadaşlar var ve biliyorum diyorsunuz ki ya kardeşim e, iki kutu alsam ne olur ki? Bunu diyen arkadaşlar var. Bu yüzden onun cevabını vereyim arkadaşlar. E, gerçekten elde kesmenin zevki ayrı. Bak işte adam hile mesela. Bak görüyor musun? Bak adam hile mesela. Burada kasıyor. Bunu izleyen bir G M olursa ya da Entity Game izleyicisi olursa bu arkadaşı banlayabilir bak. Hileyle kasıp sonra buz kasacak. Milletin slotuna musallat olacak. Bir şeyler yapacak. Orada görevi biter şimdi bunun. Gider, sonra biz devam edelim. Hemen şu P M şeyini yapalım.
P M'i kapalı. Şu ileride bekleyelim. P M açık dediği an P M'imizi atalım. <clears throat> P M'imizi atalım arkadaşlar. Çıkarsa on M'imizi alalım. Pot parası yaparız. Hadi aç artık. P M'i açar açmaz attık. Kazanır mıyız kazanmaz mıyız bilmiyorum. Ama olsun, yine de denemiş olduk. Bu sırada slotumuz da boşaldı. Arkadaşlar nasıl buluyorsunuz videolarımı? Gerçekten merak ediyorum. Bana yorumlarınızla, like'larınızla destek olabilirsiniz arkadaşlar. Like gerçekten çok işe yarıyor. Kanalı diğer birçok insana ulaştırıyor. Bu benim için çok önemli açıkçası. Eğer çok şey olmazsa bir like'ınızı alırım. Size zahmet olmazsa arkadaşlar sevinirim. bin X serilerimi sevdiniz mi? Bu seri nasıl? Buna da yorum yapabilirsiniz. B P Priest videoları özlüyor musunuz? Ondan videolar gelsin mi? Bunların yorumlarını lütfen yapın. Şimdi arkadaşlar burada pot kasıyorum. Güzel oluyor. Çünkü pot lazım olacak bize. Sıfır nakit harcamak istemiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bin altı yüz yirmi K oldu. Bununla da Elmorod'da görevler falan yapacağız. Gerçi yeşil kutu gelecek iki tane. Birisi Draki'den gelecek. Birisi normal Grell görevinden gelecek. İki tane yeşil kutumuz var da. Burada bir M falan eder. Kutu çok para etmez yani. Ama yine de biriktiririz. Sonuçta buradaki çarımızı güçlendirmemiz lazım. Andream'da öyle kolay deru kesemeyiz bu çarla. Öyle direkt tıklıyorum. Önüme gelene tıklıyorum. Atarız çöpe en sonunda. Şu P M, P M Event'ten on M kazanmamız yok mu arkadaşlar ya? Pot kaç o? Pot dokuz oldu. Çok iyi bu arada. Acaba bin tane kestiğimiz zaman pot kaç olacak orada? Onu merak ediyorum açıkçası. Bayağı olacak büyük ihtimalle. Drop atması güzel. Gerçi küçük pot çok işime yaramaz ama yine de olsun arkadaşlar. Pot pottur. Sonuçta hiç para harcamadan farm yapabilmek gerçekten çok güzel bir şey. Şunu da keselim.
Arkadaşlar bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı şiddetle tavsiye ederim. iki bin aboneye yaklaşıyoruz. Dediğim gibi dövme çekilişimizi iki bin abonede yapacağız. Ondan sonra da oyun içi yine çekilişlerle karşınızda olacağım. Bir slotta kaç tane vardı acaba? Onu saysaydım keşke. Her şeyden bahsediyordum size. Bu pet muhabbetinden bahsediyordum. Arkadaşlar elle kesmek gerçekten çok güzel. Ee, robotlaşıyorsun oyunda. Pet aldık aslında robotlaşmak değil de. Mesela şöyle bir örnek vereceğim size arkadaşlar. Şu potu koyayım bir dakika. Şu pottan harcama yapmak istiyorum. Mesela size bir açıklama, e, örnek göstereceğim. Bu arada adam görev yapacak herhalde. Adama bir salayım. Abicim öleceksin ya. Şimdi arkadaşlar şöyle. Pet aldıktan sonra diyorsunuz ki Genie alayım. Genie aldıktan sonra Genie Hammer alayım. Onu aldıktan sonra Disc Premium alayım. Ondan sonra şunu alayım. Yani arkadaşlar bu zevkten çıkıyor, tamamen şeye dönüyor. Yani gerçekten robotlaşmaya dönüyor. Başka bir şey değil yani. Sürekli her şeyin kolayını istiyorsunuz böylelikle. Yani hiç emek harcamayayım. Yalandan kendisi kessin. Yalandan işte biri gelsin bana item versin. Ben hiç kasmayayım. Ya böyle olmaz arkadaşlar. Böyle e, ben buna karşıyım açıkçası.
O yüzden şu anlık pet falan düşünmüyorum. Alınabilir ama gerçekten çok kolaylaştırır işimi. Ama şu anlık dediğim gibi düşünmüyorum. Zaten iki üç videodan sonra Andram'a geçeceğiz. Pet orada işe yaramayacak. Ama aklımda var mı bilmiyorum. Geniye farm yapar mıyım bilmiyorum ama şu anlık yok arkadaşlar. Ee, zaten yirmi tane oldu Sirius'taki Quest M S'miz. yirmi dediğim iki tane oldu yani. sıfır iki tane daha aldım. Oradakiler birikmeye devam ediyor. Totalde on tane olunca basarım büyük ihtimalle. Çünkü artık sekize basalım yani. Nirvana'ya gelelim itemde. Bakalım nasıl olacak. Ben devam edeyim arkadaşlar kesmeye. bin olduktan sonra videonun sonunda görüşelim. Kendinize iyi bakın. Videonun sonunda görüşmek üzere. Evet, selam. Tekrar ben arkadaşlar. Arkadaşlar, e, aşırı derecede yoruldum. Farmın sonuna geldik. Yani şöyle göstereyim <laughs> ellerimi. Aşırı derecede yani neyse. <laughs> Bir like atıp abone olursanız sevinirim. Şimdi açıvimizi gösterelim. dört bin altı yüz kırk bir olmuş arkadaşlar. dört bin altı yüz yirmi beş olacaktı normalde. Şimdi arkadaşlar burada seksen dörde yakın pot çıktı. Bunun bir otuz kırk tanesini de kullanmışımdır herhalde. Yine buradan pot kullandım. on tane de buradan pot kullandım ama bunları sürekli yanlışlıkla bastım. Normal olarak bu potları kullandım. Totalde bin kaç paramız vardı üstümüzde? İlk videonun başından beri ba-, bilenler bilir. bin altı yüz K mıydı? bin, bin beş yüz falan mıydı? bin yedi yüz müydü? Bilmiyorum. Tam net bir şey yok. Şu son çöplerimizi de satalım. Yani çok para etmiyor buradan çıkan çöpler arkadaşlar. Ama dediğim gibi bin X serisi olduğu için orayı da denemek istedim. Diğer videoda monsterlere girme videosu çekeceğim arkadaşlar. Bu arada buradan spoiler'ı vereyim. Şunları sattık. Totalde bir, bir dokuz yüz yirmi oldu. Çok iyi. Mükemmel. Arkadaşlar videomu burada sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.
What makes this heart beat faster?